Sırtınızda taşıdığınız şey size ait değil. Başta onun üzerinde Allah'ın hakkı var. Resulullah'ın hakkı var sallallahu aleyhi ve sellem. Bugüne kadar yüzlerce müceddidin hakkı var ve çağınızda Hazreti Pir-i Mugan, Şem'i Taban'ın ve onun etrafında zindanlarda o danteleye örgüleyen Tahir Mutluların, Hüsrevlerin, efendim Abdullah abilerin, Sungur abilerin, Said abilerin hakkı var. O hak yemeyi bir yönüyle affetmez Allah Celle Celaluhu. Onun için bu emaneti emniyet içinde bizden sonra gelecek emanette emin nesillere teslim edeceğimiz ana kadar dünyadaki 1000 okulu 10.000 okul yapmak suretiyle mi olacak? Bu nasıl olacaksa? Bütün dünyada bir sulh-u umumi, aynı zamanda ister diyaloğa, ister konuma saygıya, ister insana saygıya dayalı bir yönüyle bazı şeyleri paylaşma duygusunun oluşturulması, böyle anlayın bunu. İsterse boğuşmanın bir işe yaramadığını ortaya koymak suretiyle gelin Allah aşkına biraz da kardeşçe yaşayalım ve Türkçe olimpiyatlarda dile getirdikleri gibi yeni bir dünya, yeni bir dünya, el ele yeni bir dünya. İşte bu. Hakimiyet değil, hükmetme değil, baskı yapma değil, totaliter sistemler tesis etme değil, diktatörlükler tesis etme değil, tiranlıklar kurmak demek değil bu. Ama arzu edilen bir şeydir. Ne kadarına bunun muvaffak olursunuz? Biz o mevzuda hiç hızımızı kesmeden öyle ciddi bir cehd ve gayret içinde bulunmakla mükellefiz. O meseleyi sonuçlandırma, o sevgi atmosferini oluşturma, o birbirine şefkatle bakmayı meydana getirme Allah'a ait bir şeydir. İnneke la tehdi men ahbebt velakinnallaha yehdi men yeşâ. Sevdiğini sen hidayet edemez, doğru yola götüremezsin. Allah kimi hidayet buyuruyorsa Allah onu hidayet eder.